Merhaba değerli izleyenlerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Ve bugün Maraş'tayız diyoruz. Yanımızda Recep Bey var. Recep Bey fast food alanında faaliyetlerini göstermekte. Merhabalar Recep Bey, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Bizi burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Merhaba, hoş geldiniz. Eee, çeşitlerimiz şu, şu şekilde, biz makarna yapıyoruz. Makarnanın birçok çeşidi var. Eee, kremalı, köri soslu, tavuklu, köri soslu, tavuklu, sonra eee, mantarlı, domates soslu çeşitlerimiz var ve İtalyan sofrası eee, makarnalarımız da var. Bunlar da Alfredo, Arrabbiata, sonra eee bolognese soslu çeşitlerimiz de var. Bu ürünlerimizde faaliyet gösteriyoruz.
Harika. Tabii biz e, restoran ve fast food olarak değerlendirdiğimiz için bizim için tazelik ve e, hijyen çok önemli. Bu konuda nasıl bir yol izliyoruz?
Evet. Ürünlerimiz taze ve doğaldır. Çiftliğimizde yoğurt üretiliyor. Domat, e, zaten Maraş'ın biberi meşhur olduğu için biber, domates salçasını kendimiz yapıyoruz. Evde üretiliyor. Makarna da en iyi makarna markasını kullanıyoruz ve kendi yaptığımız makarnamız var. Elde yaptığımız makarna. Bun- bunları kullanıyoruz.
E, bunlar çok güzel, çok taze ve doğal ürünler diyoruz. Peki biz burayı neden açtık?
Neden açtık? Çok güzel bir soru. Eee, şu an noodle kültürü gençlerde çok yaygınlaştı. Son birkaç yıldır e, gençler sürekli noodle yiyor. Noodle çok zararlı bir ürün. Eee, benim eşim diyetisyen dedik, yani birlikte karar verdik. Hani bir makarnacı açalım. Gençler hem ucuza hem de güzel doğal makarnalar yesin. Sağlık açısından bizim makarnalarımız çok e, doğal ve sağlıklıdır. Eee, eşim zaten besleme ve diyetetik uzmanı. Burada onun kontrolünde yemeklerimiz yapılıyor.
Harika. Hem lezzetli hem de sağlıklı diyoruz aslında. Yavaş yavaş programın sonuna gelirken sizden sosyal medya hesaplarınızı da alalım.
Evet, e, Instagram hesabımız vardır. K nokta makarnacim. E, bekleriz oraya da.
Çok teşekkürler bizi burada konuk ettiğiniz için. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle diyoruz.